İsmi ne?
İsmu inne. İnnenin ismi. Ve havatuha.
Ve
Kardeşleri.
Ve kardeşleri.
kardeşleri.
İnnenin kardeşleri kim?
İnne enne inne enneke enne lakinne leyte lealle illa la.
Leyte lalle, illa la.
Rima. Çok güzel. Huve bu inne ve kardeşlerinin ismi var ya. El musnedü ileyh. Bunlar musnedü ileyhtir. Musned değil.
Yukarıdaki müsnetti, bu müsnedün.
Evet. Yani tam onun tersi yani.
Evet.
Onlar haber idi, bu isim.
Kendisine isnat edilendir.
He. Ba'de duhuliha.
Dahil olduktan sonra.
Yani inne başlarına geldikten sonra.
İnne ve kardeşleri.
Mislu. İnne zeyden kaimun. Şimdi bu aslında neydi? Mübteda haber idi. Zeydun kaimun idi.
Yani Zeyd-i Kaymun idi.
Şimdi inne geldi.
İsmini nasb haberini nefet.
İsminin nasb haberini ref.
Haberini ver.
Biz de hep nasb edenlerden bahsettiğimiz için mamulü mensupten olduğunu söylüyoruz.
Evet.
Ve diyoruz ki innenin ismi kânenin haberi gibi mansuptur ve musnedun ileyhtir.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet.
Bu da bitti. Bunda fazla bir şey yok.
Evet.
Bunu böyle dedi geçti bize anlatıyor. Anladı onu zaten. Geldik <clears throat> 10. kaç? 11'ye.
11.
11. El mensubu bila.
La mensup olan.
La ile mensup olan. La'nın ismi demedi.
Evet.
La'nın ismi demesi lazım idi. Ama la'nın ismi demedi. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Niye demedi? Çünkü la'nın her ismi mensup olmayabiliyor.
Evet.
La'nın her ismi mensup olmadığını biraz sonra tahtadaki misallerimizden anlayacağız. Tamam.
Evet.
Elleti.
Elleti ol bir mensup la ile mensup olan isim ki linefyil cinsi.
Şol bir.
Cinsini nefyediyor.
Evet.
Huve o nedir? El musnedu ileyh. Musnedu ileyhtir o da. Ba'de duhuliha o la oraya dahil olduktan sonra.
Dahil olduktan sonra.
Tamam.
Evet.
Peki. Yeliha o la'yı takip eder. Yeliha o la'yı takip eder. Ne takip eder? Nekireten. Bir nekire. Şimdi la'nın amelini anlatıyor ha. Diyor ki la'yı nekire takip etmesi lazım. Bir. Başka? Muzafen ya da muzaf olacak.
Muzaf olacak.
Ev müşebbehen bihi ya da muzafa benzeyecek. Ya nekire olacak, ya muzafa benzeyecek, ya muzaf olacak. Bu üç şey olursa o zaman diyor mamul-i mensupten olur. Yoksa olmaz. Anladınız değil mi burayı?
Evet.
Nasıl? La gulame reculin ve la işrine dirhemen. Bak şimdi.
La gulame. Mensup. La'nın ismi.
İsmi oldu zaten.
Nekire.
Aradığımız madde.
Nekire. Maddeleri tuttu mu?
Evet.
Tuttu. Bir de muzaftır. Kime? Recüline. Nekireye. Doğru mu?
Evet.
Şartlar tuttu. Bunun ismi mebnidir ve mamulü mensuptendir. Tamam mı?
Evet.
Ve la işrine çevir yaprağı. Ve la işrine dirhemen leke. Bu da muzafa benzeyendir.
İşrine dirheme.
Burada da nedir? İşrine kelimesi, <coughs> işrine kelimesi nedir? La'nın ismidir.
İsmi.
Doğru mu?
Evet.
Nasbali ye ile.
O dirhemen o isimden kapalılığı kaldırıyor. Biz onu daha okumuştuk İbhamiyeti.
Evet. Okumuştuk. Evet.
Değil mi?
Evet.
Onun için.
Temyiz galiba.
Temyiz.
Evet, temizle okumuştuk.
Kaldırmış yani. O işrinin altındaki huveden, huve zamirinden kapalılığı.
Evet.
Vela işrine 20. Huve o. Ne o?
Neden?
Ne o 20?
Ne cins yani?
Ha nece?
Ne cinsi?
Dirhemen para. Şimdi burada da diyor ki böyle mesela izafet dediğimiz zaman ila gulamu Zeydin gibi olmayabilir. Kalemu zerka. Ya kalemu ahdar. Yeşil kalem. Ne oldu bu? Muzaf oldu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Buna da izafet derler. Buna şibhi izaf derler. Biz zaten arkalarda şibhi izafeti de gördük değil mi böyle? Yani esre olmayan sıfat. Sıfat geliyorsa mesela şimdi ritlün zeyten. Orayı da görmüştük işte.
Evet.
Evet.
O da o ritlü zeytin olur.
Ritlu zeytin.
Ama ritlü zeyten dediğimiz zaman da o da bir şibhi muzaftır.
Temiz.
Evet.
O da şibhi muzaftır.
Evet.
Ve neva semnen. Yine aynı şibhi muzaftır. Şibhi muzaf olmasa onun niye düştü? Ve menevani'ydi. Niye düştü onun? İzafet var da.
İzafet var.
Anladınız değil mi orayı da?
Evet.
Güzel anladık Allah'ın izniyle geçiyoruz. Peki.
Fe inkâne.
Burayı ha.
Fe inkâne müfred.
Fe inkâni açıklama yapıyor şimdi. Diyor ki eğer olursa mufreden mufred olursa kim?
Müfret.
Sizce?
La'nın ismi
Yani
Doğru. Mufred olursa fehuve o mebniyün.
mebnidir.
O alâ mâ yunsebu bih mebnidir.
Mebnidir.
Alâ mâ yunsebu <laughs> ben söyledim bunu ezber. Tamam. Alâ mâ yunsebu bih nedir?
mebnidir.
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 Bunu anladık.
Yani mensuptur yani.
Mensup. La recüle.
Evet.
La recülü diyemez.
La gulame.
La gulame.
Gulame.
Tamam. Tamam.
Gulame racülü.
Bunu anladık mı? Anladık. Geçiyoruz. Ve inkâne eğer olursa marifeten. Marife olursa. Şartlar sayıyor şimdi. Bir.
La'nın ismi müfret olursa mebnidir.
Dur bak.
Müfret olursa yazar.
Bu yazmıyor ya. Bak şimdi. Hocam. Bir. Marife olursa dedi mi?
Müfret olursa dedi.
Ve inkânı marifeten, marife. Marife olursa sen yukarıda mı kaldın hoca?
Yok, birincisi müfretti.
Aha, birincisi müfret.
O mufred idi. Onu söyledik.
La'nın ismi.
Fehuve mebniyun alâ mâ yusebu bih dedik.
Evet.
Ondan sonra ne geldi? Ve inkânı.
Marife.
Marifeten
Marifeten. Eğer marife olursa bir. İkincisi ev mefsulen beynehu ve beynellâ. La ile arasını açık olursa, la ile arası fasıla verilmişse, arasına başka bir şey girmişse, la ile arasına, öyle yazayım onu.
Aslında başka bir şey girmişse.
La ile arasına
vecebe rafu.
Başka bir şey girmişse.
bir şey girmişse.
Girmişse.
Girmişse. Tamam mı hocam?
Evet.
La ile arasına bir şey girmişse. Ha. Demek ki iki tane. Ha. Veceber rafu. O zaman raf vacip olur.
Raf vacip oldu.
O zaman mensup
Örnek vermemiz de vacip oldu hocam.
vacip oldu. Şimdi örnek vermemiz vacip oldu da zaten şimdi söyleyecek o. Ve tekriru. La'nın da tekrar edilmesi yine vacip oldu. Bakın. Bir, marife olursa. İki, la ile arasına başka bir şey girerse o zaman hem merfu olur o la'nın ismi hem de daha sonra da la tekrar edilmesi lazım.
Hı. Örnek.
Buraya geçmeden evvel evvela onları görmemiz lazım. Hocam bak. La zeydün fiddari ve la amrun. Hocam gördünüz değil mi? Bak. La zeydün marife. Hani la zeyde diyecektik. Marife. Zeyd.
Hocam ama iki ötresi nekre değil mi?
Bu nekre değil. La zeydün fiddari ve la amrun. Ve la amrun.
Yani Zeyd isimden belli ya.
Marife olacak zaten. Öyle diyor.
Ya Zeyd zaten marife olacak.
Şart o da. Marife olacak. Ondan sonra arasına bir şey girecek.
He. Şimdi Zeydün dediğim zaman yani sen onun tenvininden hemen nekre olduğunu sanma.
Biraz nekre gibi durdu ama sonra tanıştık, marife oldu.
Yok. La Zeydü fiddari. La Zeydü de diyebilirsin. La Zeydü fiddari ve la amrun. Ama o demek değildi. Sen oraya takılma.
Tamam.
Sadece Zeyd kelimesi biliniyor bir adam. Tamam mı? La Zeyd. Zeyd marife. Merfu oldu mu? Oldu, geç. Zeydün şahıs.
Evet.
Biliniyor. Bilinen bir şahıs. Ve la gulamu Zeydin fiddari ve la amrun. Burada da izafetle marife.
Evet.
Gulamu Zeydin. Tamam mı?
Burada da, orada da raf mı oluyor hocam? İzafetle.
Evet.
Tabi tabi. Gulamu Zeydin'in mahallen merfudur.
Zaten gulamı da ötredir, görmüyor musun?
Evet.
Gulamı Zeyd'in diyor da. Ve la amrun. Bu amrun kime atıftır? La tekrar oldu. Burada da lam tekrar oldu.
O da cinsi nef ya lazım hocam.
Evet. Şimdi bak. Elbette bak bunlar. Bunlar cinsi nefyeden la. Şimdi bak. La gulamu Zeyd'in fiddari. Zeyd'in kölesi evde değil. Ve la amrun, amr da değil. Bu vav Zeyd'in kölesine atıftır. Peki gulamu Zeyd'in bu meksurdur. Nasıl amrun oldu? He?
Mahallen.
Bu gulamu Zeyd'in merfudur.
Merfu.
Neden merfudur?
Mahallen merfu değil mi?
Çünkü marifedir. İzafet de marife olmuştur. Var mı da kafanıza takılan?
Mahallen merfu değil midir orası?
Evet.
Amrunda ona atfedildiği için
Aslında bu aslında la'nın ismidir. Mensup olması lazım. Mensubattan olması lazım. Ama marife olduğu için bize diyor ki vecebe rafu ve tekriru.
Tamam.
Bu lam da tekrar edecek diyor.
Hocam mefsulen beynehu ve beynela
Ha, onu söyleyecek hocam.
o başka mı?
O başka. Biz sadece marifeyi bahsediyoruz şimdi.
Vecebe rafı. Raf nerede orada şimdi? Zeyd'in diyor.
Aha Zeydu. Zeydu.
Zeyd'den isim
Gulamu.
Mahallen raf diyor ya.
Ha tamam.
Gulamu. Gulamu. Lamun ismi.
Tamam.
Zeydu. Merfu mu bunlar?
Evet.
Onu yazalım hemen.
Peki. Yazmadıysanız hemen yazın. Ve ondan sonra geçeceğim başka bir şeye.
Yazdım.
orasını yazdık.
Hemen yazalım.
Evet.
Zeyd'in.
Ben onu akıllılık yaptım. Ben onu tahtaya yazdım ki siz bunu yazarsınız diye. Ha, tamam.
Lafittarı
Evet. Vecebe refu ve tekriru. Hem ref vacip hem de lami
tekrar etmek gerekiyor.
tekrar getirmek lazım. La zeydun fiddari ve la amrun. Ve la gulamu zeydin fiddari ve la amrun. Hocam yazdınız mı onu?
Orada gulam araya girdiği için isimle la'nın
La Zeyd'in
Yok.
arasına
Yok. Gulam girmedi.
ne girdi?
Bu izafet var burada. Gulam.
Ama bir dedik ki
Hocam o araya o daha gelmedi.
O daha gelmedi dedi değil mi?
Bak.
ha öyle mi?
Burada bir marife gösterdi bize şahsiyle ilgili zatın, bir de izafetle marifeyi gösterdi bize. Marifede iki tane misal verdi. Bak. Ne yaptım ben ikisini de topladım oraya marife yazdım.
Tamam.
Gördünüz mü?
Evet.
İki misal da sadece marifeye misaldır. Tamam.
Tamam.
Geçiyoruz. Aşağıya bakın şimdi. La fiddari zeydun ve la imreetün. Ve la imreetün ya da. La fiddari reculün. Bak. La fiddari reculün. Şimdi ne yaptı?
Zarf takaddüm etti.
Fiddari kelimesi
şeyi açtılar. Amfi çocuklar var.
Hayır, üçkağıtçı değil mi?
vay namussuzlar ya. Çocuklara niye yüz veriyorsun böyle ya?
Kim bilmez ki kim bunu?
Hocam bak ne diyeyim? Fiddari kelimesi recülle la arasına girdi mi?
Evet.
Evet.
Gördün mü? Ha? La fiddari
İsimle la arasına girdi.
la ile bak la ismi hangisidir? Recül.
Zeynep mi?
Bir tane adam çocuğunu getirmiş yani.
Ha.
Küçük çocuk.
La'nın ismi hangisi hocam?
Şey racülün.
Racülün.
Recül.
Racülün.
Girdi mi arasına la ile arasına fiddar?
Evet.
Evet.
Tuttu mu şart?
Evet.
Ha. Diyor ki la fiddari reculun ve lemraetun. İmraetun kelimesi kime atıftır?
Racüle.
Recül'e atıftır. Reculün niye ötredir?
O da başına la geldiği için şeyde
Arasına fiddar girdi.
Yok, arasına kelime girdi.
La ile isminin arasına bir şey girdi.
Evet.
O da fittar.
Evet. Şimdi
racülün ama öyle.
tamam.
Tamam.
Reculün.
Racülü mü sordun sen? İmratını sormadın mı?
Ya hayır. İmreetun recül'e atıftır zaten.
Ha.
Ben recülü diyorum. Niye reculün merfudur diyor.
Ha tamam. Sıkıntı yok.
Peki bu şahıs zatıyla şahsın şahıs olarak marife. Peki aşağısı la fiddari gulamu reculin ve la imreetin. La fiddari gulamu reculin ve la imreetin. Bu ikinci misal size neyi hatırlatıyor?
Tekrar mı?
Yok. Neyi hatırlatıyor?
Hangisi? La fiddari gulamu racülin.
He.
İzafet var.
İzafet var.
Heh. Birisi şahsın tam marife olmasını gösteriyor. Bir de izafetle marife olanı gösteriyor.
İzafet de var.
La fiddari gulamu reculin ve la imreetin. İmreetin bak esredir. Niye? Çünkü reculin muzafın ileyhtir.
İmraetin
Ama gulamu reculin aslında mahallen merfu olduğunu biliyoruz. Öyle değil mi?
Onu da yazalım hocam.
Tabii.
La.
Gulamu reculin. Çünkü fiddari girdi araya. Şimdi demek istiyor ki bu fasıla var ama nekirelik hala devam ediyor. Nekre. Reculin nekire değil mi?
Evet.
Bak. Yukarıda marifelere misal verdi. Aşağıya indik. Aşağıda fasıla var ama nekire var.
buradaki imraetin o muzafa mıydı?
İmreetin tabi muzafın ileyhe reculine.
Ona uydu değil mi?
Tabi.
Hı.
Ha şimdi diyor ki o reculin kelimesi gulamu reculin var ya şu ikinci şeyde.
Tamam.
O gulamu reculin, reculin muzafın ileyhtir. Gulamu muzaftır.
Tamam.
Bu izafetle marife olmuştur.
Ama mahal
Bir de arasına dar girmiştir.
dar girmiştir.
Ha ama bakıyoruz ki nekire olacak demişti ya.
Tamam.
Nekirelik hala bu misalda devam ediyor. Reculin.
Evet.
Hala nekireye muzaftır.
Evet.
Ama araya girdiği için burada ittisal yok. İttisal olmadığı için merfudur. Anladınız mı orayı da?
O fiddari girmiş ya araya hocam.
He. Hocam fiddari araya girdiği için
Girdiği için raf oluyor.
raf oluyor. Yani marife oluyor. Raf oluyor demeyelim de marife oluyor. Gulamu reculin. Ama reculin nekire gene. Hani yukarıda değil ya nekire olacak.
Evet.
Evet.
Nekire olacak. Ondan sonra ne demiş orada? Saydı o Fatma dedi değil mi?
İmkanı marifeden diyor hocam.
Marife olacak.
Marife olursa diyor.
Marife olacak. Başka ne olacak dedi?
Evet. Araya bir şey girdi mi?
Mefsulen araya bir şey girecek. Beyne ve beyne.
Tamam. Başka ne olacak dedi?
Başka bir şey demedi.
Başka yok. Ve la yecibu er-rafa ve tekriru.
Muzaf.
Tamam. Nekire olmayacak mıydı?
Nekre burada yok.
Hayır hayır, nekre öbür tarafta.
Öbür taraftaydı.
Dur bakayım.
Burada marife müfret var.
Hani neredeyiz? Neredeyiz?
Aha şuradayız.
Bak şimdi.
Burada.
Fe inkâne marifeden ve mebni alâ mâ yunsebu ileyh.
İzafette marife oluyor hocam.
Ve inkâne marifeden ev mefsulen beyne ve beyne la vecebe refu ve tekriru. Tamam. Tamam. Burada nekirelik yok. Şimdi diyor ki burada aşağıda bu ikincisi, bu birincisi recül bizatihi marife değil mi?
Evet.
Evet.
Bizatihi marife. Niye oldu marife? Fiddar
Fiddari araya girdiği
Fiddari.
la ile arasına girdi.
için. Evet.
Da. İkinciye geldiğimiz zaman diyor ki dar gulamu recülüne lamın arasına girdi.
Evet.
Gulamu recülün de marife oldu izafetle. Tamam mı?
Tamam.
O da bunda böyle oldu. Gelelim buraya.
Bu ikisi de marife örnek değil mi tekrar?
Bunlar gene yok, bunlar aralarında mefsul girdi.
Tamam.
Mefsulen beynehu ve beynelâ diyor ya o da.
Tamam.
Evet.
Mefsulen beynehu ve beynelâ diyor ya, ona misaldır bu. Mefsulen beynehu ve beynelâ. O ona misaldır. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra onu bitirdikten sonra geldik buna. La fiddâri Zeydun ve la Amrun. Bak. Burada da Zeydun marife oldu, merfu oldu. Fiddâri araya girdiği için.
Evet.
Ve la Amrun da tekrarlandı. Lam Amrun'u Zeyd üzerine atfederek. La fiddâri gulamu Zeydin. Gene gulamu Zeydin marife muzaf olmuş hani yukarıdaki gibi. Fiddâri araya girmiş. Burası da Zeyd ile atfedilmiş. Onun için mecrurdur.
Evet. Tamam.
Ha. Şimdi bir misal daha kaldı. Ders bitecek.
Zeyd'in kölesi de yok, Amr da yok. Fiddari evde.
He, o demek.
He.
La fiddâri gulamu Zeydin ve la Amrin. Yani Zeyd'in kölesi de evde değil. Amir de evde değil.
Amr da evde değil.
He.
İkisi de kayıp.
İkisi de kayıp. Hocam buraya kadar anladınız mı güzel?
Anlaşılmıştır hocam.
Evet. Evet. Hocam şimdi geldik dananın kuyruğuna. Ve mislu. Devam ediyoruz. Bitireceğiz konuyu. Ve mislu şu örnek var ya, bu müptedadır ve mislu. Müptedadır. Bunun haberi de müteevvelün gelecek sonra. Görüyor musunuz onu?
Evet.
Ve mislu müteevvelün. Demek istiyor ki şimdi anlatacağımız şey yorumlanmıştır. Kural dışıdır. İstisna ediyor değil mi? Heh. Kadiyetün. Kadiyetün. Bu bir problemdir. Ve la eba hasenin leha. Ve la eba hasenin leha. Eba Hasan da yok. Yani Eba Hasan problemleri halleden birisiydi. Bu Faysal. Hangi Faysal'ıydı? Arapların Faysal'ı mı? Yoksa Hazreti Ali'nin hak ile batılı kılıçla ayırdığı gibi mi? Şimdi burada diyor ki ve la Eba Hasen'in leha. Şimdi bak. Ebel Hasen demedi. Ebel Hasen demedi. Hasen'in deyince burada nekirelik gözüküyor. Tamam mı? Şimdi diyor ki burada la'dan sonra eba kelimesi la'nın ismi değil mi?
Evet.
Biz demedik mi? Efendim sana söyleyeyim. Eğer izafetle marife olursa merfu olur. Ha bu böyle olmamış.
Evet.
Mahalle merfudur hocam.
Niçin?
İzafet var.
İzafet varsa o zaman marife olmuş demektir. İzafet olunca marife olmaz mı?
Olur.
O zaman merfu olmayacak mı?
Mahalle merfudur.
Niye mahalle merfu olsun? Sebep ne? La zeydun fiddar, la fiddari zeydun ve la amrun. Mahalle mi merfudur? Yok.
Gulam-ı Zeyd'in mahalle merfudur.
Bu la cinsini nefyeden la değil mi yoksa?
Ama şimdi bak, Gulamu Zeydin marife oldu. Ne için? Marife oldu. Doğru. Orada oldu ama bak şimdi. Burada fiddar araya girdi. Burada var mı araya girmek? Ve la ebada.
Ve la ebada araya giren var mı?
Yok.
Yok.
O zaman niye bu merfu olmadı? La geldi. La'dan sonra eba geldi. Tamam mı? Güzel. O zaman bu la ebu olması lazımdı. La ebu Hasen'in olması lazım.
O kelime mebni mi?
O zaman
Şimdi diyor ki müteevvelün diyor. Bu İbn Hacı böyle diyor. Bu yorumlanmıştır. Nasıl yorumlanmıştır biliyor musunuz? Diyor ki yukarıdaki kural aynen geçerlidir. Ancak bunda diyor şöyle bir tevil var diyor. Burada vela misle Eba Hasen'in lahidi. Burada bir misle kelimesi var. Misle gayr kelimesi izafetle marife olmaz.
Hmm.
İzafetle marife olmaz. Onun için diyor ki burası nasptır diyor.
onun için nas burası.
Tamam mı? Bura çünkü marife olsaydı merfu olacaktı. Anlaşıldı mı hocam?
Tamam.
Evet.
Burada eğer izafet olmuş olsaydı ve doğru bir izafet olsaydı o zaman merfu olacaktı. Ama halbuki burada ne var diyor? Misle var diyor. Hatta burada Eba Hasan derken yani Hazreti Ali'deki vasıflık anlatılıyor. Ali'den ziyade onun fasledici özelliği anlatıyor. Mufselen. Yani ayırıcı özellik. Bu da aynı zamanda nekredir yani. Herkesteki ayırıcı özelliği aynı değil ki. Yani bizatihi Hazreti Ali olsa bu marife oldu deriz. Böyle bir şey yok diyor İbn Hacim. Bu kitabın yazarı diyor ki burada iki şey var diyor. Birincisi vela mitle Eba Hasen'indir. O mitle kelimesi izafette marife olmayan bir kelimedir. Mitle, gayr, şip. Şip benzeme. Benzeme de marife olmaz. Sen desen mesela onun benzeri ama nasıldır? Belli değil. Yani onlar da izafe olmaz. Ya böyledir diyor veyahut da o fasıl kelimesi fasletme özelliği marife değildir diyor. Onun için diyor burası merfu olmamıştır. Anladınız mı burayı?
Hmm.
Yani o kadar da fazla uğraşmaya gerek yok. Yani bize zaten kural verdi. Dedi ki
Yani çok da gelen bir şey değil bu yani.
Tamamlayalım mı hocam?
yani çok da gerekli kafayı da çok ince uğraşmaya da gerek yok ya bence.
Bitirelim mi hocam?
Hocam burada la havle kuvveti de bitirelim de.
Ve fi misli.
Evet bak şimdi. O çok kolaydır o şimdi söyleyeceğim şey. Ve fi misli bu müteevvelün dedik değil mi? Bu tevildir. Ve fi misli şu örneğe gelince la havle ve la kuvvete illa billah. Mesela adam demişti sana bi gayrillah.
Allah'tan bi gayrillahi kuvveten havlen ve kuvveten. Allah'tan başka güçlü kuvveti var mı? Sen de diyorsun ki la havle ve la kuvvete illa billah.
La havle ve la kuvvete.
Ancak Allah vardır diyor. Hamsetu evcuhin. Bu da aynı yokada var ya in hayren fe hayrun in hayren fe.
Ha.
Onun gibi diyor 5 çeşit okunur diyor.
La havle ve la kuvvete.
Bak şimdi hocam. Fethuma.
İkisi de fetha.
İkisinde fethe. Tamam mı?
Evet.
Bu nasb-ı sani.
Ondan sonra diyor ki fethül evvel ve nesbu thani.
İkincisi
Burada fethül evveli de göreceksin.
Ha.
Ondan sonra diyor ki verefuhu üçü da iki tarafta ötre. Verefuhuma yani burada diyor ki nesbul evvel ve refuhu ikincisi merfu olacak. Ve refuhuma her ikisi merfu olacak. Ve reful evveli ref ikincisi nesb olacak.
Birincisi ref, ikincisi nasb.
Anlaşıldı mı?
Ala zafin, bu sondaki zayıf.
Yani la havlu ve la kuvveten gibi. Ala zafin bu da en zayıf olanıdır.
Evet.
Ve fethu thani. Yani
İkincisi fetha olan.
la havlu ve la kuvvete fethu thani.
Ve la kuvvete.
Ve idâ dekalete kalırız.
Evet.